Sonra o üzüntünün ardından Allah üzerinize bir güven, bir uyku hali indirmişti de içinizden bir topluluğu bürümüştü. Canlarının derdine düşmüş olan diğer bir kısmınızsa Allah hakkında gerçekle ilgisi olmayan cahiliye zannı gibi bir zanda bulunuyorlar ve bu konuda bizim karar verme yetkimiz var mıydı diyorlardı. De ki, bütün karar verme yetkisi Allah'a aittir. Onlar sana açıklayamadıkları şeyleri içlerinde gizliyorlar ve eğer karar verme yetkimiz olsaydı burada öldürülmezdik diyorlardı. De ki, eğer evlerinizde olsaydınız bile haklarında ölüm yazılmış olanlar yine de öldürülecekleri yerlere varırlardı. Bu, Allah'ın içinizdekileri sınaması ve kalplerinizdeki kuşkuyu gidermesi içindir. Çünkü Allah kalplerde olanı çok iyi bilendir.